Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ve Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç çifti evet diyerek dünya evine girdiler. İşte Koç çiftinin düğüne giriş ve nikah anları. Demet Özdemir, Oğuzhan Koç çiftinin evet dedikleri an, bir ömür boyu mutluluklar. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çiftinin düğününden yeni görüntüleri sizler için paylaştım. Umarım videomu beğenirsiniz. Demet Özdemir'in düğünde giyindiği ikinci gelinliği nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar, iyi seyirler.